Piapiri ile varant işlemi nasıl yapılır? Varant nedir? Varant, yatırımcıya dayanak varlığı belirli bir fiyattan alma ya da satma hakkı tanıyan opsiyon benzeri bir yatırım aracıdır. Bu hak belirli bir tarihte kullanılır ve yatırımcıya yükümlülük getirmez. Yani yatırımcıya alma veya satma hakkı sağlar ama zorunluluk yoktur. Böylece yatırımcı piyasa hareketlerinden bağımsız olarak kendi beklentisine göre işlem yapabilir. Neden varant tercih edilmeli? Varantlar yüksek kaldıraç imkanı ile yatırımcının daha az sermaye ile daha yüksek pozisyon almasına olanak tanır. Kaldıraç sayesinde potansiyel kazanç artar. Ayrıca teminat gerektirmemesi ve hisse senetleri kadar kolay alınıp satılabilmesi varantları tercih edilebilir hale getirir. Düşüş ve yükseliş fırsatları. Varantlar yalnızca piyasa yükselirken değil, düşüş dönemlerinde de yatırım fırsatları sunar. Alım varantları fiyat yükseldiğinde, satım varantları ise fiyat düştüğünde kazanç sağlayabilir. Alım varantı. Yükseliş bekleyen yatırımcılar için uygun bir tercihtir. Dayanak varlığın fiyatı yükseldikçe alım varantının değeri artar ve yatırımcı kazanç elde eder. Dayanak varlığın fiyatı belirlenen seviyeden yüksekse varantın değeri pozitif olur. Örneğin X şirketinin hisse fiyatı şu anda 10 TL. Yatırımcı hisse fiyatının 6 ay içinde yükseleceğini düşünüyorsa alım varantı alır. Hisse fiyatı 15 TL'ye yükseldiğinde varantın değeri artar ve yatırımcı kar elde edebilir. Satım varantı. Düşüş bekleyen yatırımcılar için uygundur. Dayanak varlık fiyat düştükçe satım varantının değeri artar. Bu tür varant yatırımcıya dayanak varlığı belirli bir fiyatta satma hakkı verir ve fiyat düşünce de kar sağlayabilir. Örneğin X şirketi için hisse fiyatlarının düşeceğini öngören yatırımcı satım varantı olarak düşüşten kazanç sağlayabilir. Hisse fiyatı 8 TL'ye düştüğünde varantın değeri artar ve yatırımcı bu düşüşten yararlanır. Varant kavramları ve özellikleri. Gamma dayanak varlığın fiyatında bir değişim olduğunda varantın deltası üzerindeki etkisini ölçer. Yani dayanak varlığın fiyatındaki değişim varantın duyarlılığını nasıl etkiliyor? Bu göstergeyle ölçülür. Teta yani zaman değeri kaybı. Vade yaklaştıkça varantın değeri düşer. Teta varantın zamanla değer kaybını gösterir. Bu yüzden varantlar kısa vadeli pozisyonlar için daha avantajlıdır. Çünkü uzun süre elde tutulduklarında zaman değeri kaybına uğrarlar. Giffen paradoksu. Giffen paradoksu normalde talep esnekliği düşük olan malların fiyatlarının artması durumunda talebin de artmasıdır. Finansal piyasalarda çok görülmese de bu ilginç ekonomik kavramla piyasa hareketlerinin bazı dinamiklerini anlayabiliriz. Piapiri uygulamasında varant işlemleri. Piapiri, varant piyasasında hızlıca alım-satım yapmayı kolaylaştırır. Uygulama içindeki varant hesap makinesi ile hangi varantların beklentilerine göre daha avantajlı olduğunu hesaplayabilirsiniz. Piapiri uygulaması üzerinden portföyünüzdeki varantları ve diğer yatırım araçlarını kolaylıkla görüntüleyebilir, piyasayı takip edebilirsiniz. Yatırım hesabınızı Piapiri ile hızlıca açarak varant piyasasında işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Umarım videomuz sizin için faydalı olmuştur. Eğer bu tür içeriklerin devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Piapiri, piyasanın piri.